Abla?
Çok bekletmedim değil mi?
Yo, oyalandım işte. Abla, biz tüm gün, sonra tüm gece, yani ablamlarla biz artık kafayı patlattık. O kadın Halide öyle bir şey söyledi ki.
Çiçek. Ben buraya dün geceyi konuşmaya gelmedim.
Nasıl yani? Hayatımıza dün geceden sonra daha önemli ne olabilir ki?
Bak eğer o ruh hastası ya da kızı beni öldürmüş olsaydı evet dün gece hayatımızda çok önemli olabilirdi. Ama ben yaşıyorum. Ve dün geceye dair önemli olan ne varsa onların hepsinin hesabını Halide mahkemede verecek.
Ama ben Gülfem'le kardeş o...
Çiçek. O kelimeyi o kadının ismiyle aynı cümlede kullanma.
Ama abla biz...
Çiçekçim bak ben bu konuyu gerekirse eğer ablamlarla konuşurum. Biz seninle şimdi başka bir şey konuşacağız. Dertleşeceğiz biraz.
Yoksa Ömer abiyle sorun mu var?
Yok yok. Yani evlilik hazırlığı işte. İyi gidiyor. Çok az kaldı. Senin evliliğin nasıl?
Aa, benim evliliğim nereden çıktı abla?
Mutlu musun?
Evet, mutluyuz.
İyi gidiyor yani.
Yani iyi gidiyor. İkimiz de çabalıyoruz.
Yerlerden sonra karı koca birlikte tatile gitsenize. Yani biraz vakit ayırın birbirinize. Evli ama genç bir çift olduğunuzu hatırlayın.
Abla, niye şimdi böyle şeyler söylüyorsun? Ne anlam çıkarmam lazım anlamıyorum. Açık konuşsana.
Ver elini bana. Ver. Kardeşim. Bunlar sadece abla tavsiyesi. İçimden geldi. Yani ben son zamanlarda sana çok yüklendim biliyorum. Biraz da suçluluk hissediyorum. Hep seni meraklı olmakla suçlardım ya. Ben de kardeşimi merak ettim işte. Bak ne diyeceğim. Vega'ya gelsene yarın. Selin yok merak etme, kovdum Selin'i.
Kovdun mu? Neden?
Üf, boş ver. Memnun değildim zaten. Hadi kalk. Kalk seni bırakayım. Sonra ben de yemeğe gideceğim akşam. Hazırlanmam lazım.
Şekerim geç kaldım, kusura bakma.
Çiçek senden önce gelseydin ne yapacaktık acaba gerizekalı?
Tatlım. Yalnız istiyorsan zekalarımızı yarıştırmayalım. Seni tufaya düşürmüşken bayağı komik oluyor.
Yok ben seni gerçekten ellerimle öldürmek istiyorum.
Alo.
Gülru Hanım, kardeşiniz gelince haber vermemi istemiştiniz. Onun için aramıştım.
Tamam, sağ ol. Geliyor.
Ah canım. Çok mu streslisin? Çok mu suçluluk duyuyorsun?
Selin, kapa o iğrenç çeneni. Sen ne dersen de seni tekrar işe alamam Selin.
Ama Gülru Hanım haksızlık yapıyorsunuz. Bu benim değil Taner'in hatası.
Taner benim kardeşimin kocası. Ona ne yapmamı bekliyorsun Selin?
Ama siz olanları biliyorsunuz. Ben elimden geleni yaptım.
Demek ki daha fazlasını yapmalıydın. Tamam, anlıyorum. Taner senin peşinden koşuyor olabilir. Taner seni sıkıştırıyor olabilir ama ben sana ne dedim? Mesajlarına cevap vermeyeceksin, telefonlarını açmayacaksın. Ama sen hala onunla konuşmaya devam ediyorsun. Demek ki sen de yüz veriyorsun ona, umut veriyorsun.
Çiçek? Kızım ne oldu? Hadi bakalım. Yarın konuşuruz.
Aleti ver artık bana.
Ay sorry. Ayrıldıklarını göreyim. Arayacağım seni.
Selin...
Gülru, o Çiçek'le kavga mı ettiniz?
Yo, bugün bana gelecekti, gelmedi.
Yok, demin gelmiş ama buradaydı da ağlaya ağlaya gitti.
Ağlaya ağlaya mı?
Evet.
Allah Allah. Ben görmedim ki hiç onu. Ararım ben.
Gülru.
Arayacağım. Arayacağım. Ne yaptın sen? Yapmak zorunda olduğunu yaptın. Ya ne yapacaktın? Her şeyin mahvolmasına izin mi verecektin? Bu onların sınavı. Senin değil. Bu senin sınavın değil. Yeterince güçlülerse sınavı geçerler. Bu senin sınavın değil. Odaklan. Sen kendi sınavına odaklan.
Sırmacığım merhaba. Gülru Sipahi. Dün sana çıtlattığım haber vardı ya. Artık girebilirsin.
Nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Aşkım benim şarj aletim nerede ya? Bütün gün telefonum kapalı gezdim. Hayırdır, tatile mi çıkıyoruz? Çiçek aşkım. Sen iyi misin? Niye ağlıyorsun? Senin moralin gerçekten çok bozuk. Bence de bir tatil bize iyi gelir. Beraber baş başa bol bol konuşuruz. Yani bu olanlarla ilgili ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun Çiçek?
Ne hissediyorum biliyor musun? Acıyı. Acıyı hissediyorum.
Çiçek ne yapıyorsun? Ne yaptım ben şimdi Çiçek?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.